Alanya'da Hatice Ayboğan, doğumundan hemen sonra geçirdiği ’sarılık’ nedeniyle beyin felci geçirdi. El ve ayaklarını kullanamayan Ayboğan, tedavisinin ardından tekerlekli sandalye ile yaşamını sürdürmeye başladı. Vaktinin birçoğunu kitap okuyarak, TV izleyerek ve müzik dinleyerek geçiren Ayboğan, Orhan Gencebay'a hayranlık duymaya başladı. Usta sanatçıya olan sevgisini yıllardır yaşatan Ayboğan, kendisini özdeşleştirdiği filmleriyle ve müzik eserleriyle hayata sarıldı. Çocukluğundan beri Gencebay'a ait fotoğraf, gazete kupürleri ve film afişlerini toplayarak müzeye çevirdiği evinin odasında sergileyen Ayboğan'ın en büyük hayali çocukluğundan beri hayranı olduğu Gencebay ile tanışabilmek.
Bu adam muhteşem.
Ayboğan, Orhan Gencebay'ı dünya gözüyle bir kez olsun görmek istediğini söyleyerek, "Ben kendimi bildim bileli Orhan Gencebay dinlerim ve kendisini çok severim. Gencebay'a 40 yıldır süren bir gönül bağım var. Bir defasında konuştum telefonla ama bu bana yetmez, benim tek istediğim Orhan Gencebay ile yüz yüze tanışabilmek" ifadelerini kullandı.
Ben kendimi bildim bileli Orhan Gencebay'ı dinlerim. Çok severim kendisini. Yani neredeyse 40 yıla yakın bir gönül bağımız var. Benim tek amacım onu sadece bir kere olsun görebilmek.
Hatice Ayboğan kız kardeşi Nimet Karaca ise ablasının koyu Orhan Gencebay hayranı olduğunu aktardı. Karaca, "Sabah Orhan Gencebay müzikleriyle uyanıyoruz. Ablam televizyonda çıkan hiçbir Gencebay filmini kaçırmaz" şeklinde konuştu.
Benim çocukluğumdan beri ablam Orhan Gencebay dinliyor. Biz hatta bazen uyurken uyandığımızda sabah Orhan Gencebay'ın son ses müzikleriyle uyanırdık. Orhan Gencebay bir bypass ameliyatı olmuştu. Bir hafta yoğun bakımda kalmıştı.
Ne oldu sıkı?
O bir hafta boyunca Orhan Gencebay yoğun bakımdan çıkıncaya kadar ablam her gün dua edip ağladığını bilirim.
20 yıl oldu.
Geceleri yatarken ağlardı sürekli. Allah'ım bir an önce iyileşsin, bir an önce iyileşsin diye. Yani çok büyük bir hayranlığı var. Hayranlıktan öte ona karşı bir sevgisi var, saygısı var. Asla hiç kimseye Orhan Gencebay'la ilgili laf söyletmez kesinlikle.
Birkaç kere hatta kendisiyle telefonda görüşme şansı oldu. O kadar mutlu oldu ki dünyalar onun oldu sanki. Normal bir sanatçının, hani bizler de bir sanatçılara hayran oluruz ama ablamınki hayranlıktan öte bir şey. Nasıl anlatayım? Yani şu dünyada tek isteği Orhan Gencebay'ı canlı görmek. Biz hatta bazen kendisine şaka yapardık. Abla, Orhan Gencebay'ı gerçekte görsen belki o şeyle bir mucize olur, kalkar yürürsün bile derdik, gülerdik. <laughs> Çocukluğumuzdan beri bu böyledir. Şimdi benim çocuklarım var, onlar da aynı şekilde Orhan Gencebay'a olan hayranlıklarını biliyorlar. Onlar da bazen teyzeleriyle dalga geçerler, şaka yaparlar. Böyle böyle teyze gerçekten yürür müsün Orhan Gencebay'ı görsen diye. Bugüne kadar tek istediği onu bir kez olsun. Ha, biliyoruz çok ulaşılmaz bir sanatçı. Gönüllerin efendisi. Umarım sesini duyar ve bir kez olsun görüşmeyi kabul eder.